Merhaba sevgili Koç burçları. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Hazırsanız e, Eylül ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, şimdi başlamadan önce kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hangi yorum sizlere uyum sağlarsa e, ya da uyum sağlarsa demeyeyim de hani hangisinin enerjileri size tutuyorsa ona göre alıp kabul edebilirsiniz. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Değnek dörtlüsüyle başladık. Ve Joker kartı. Şimdi sevgili koçlar, ev yuva aile ile ilgili konularınızda bir başlangıç olabilir. Ama böyle ilk defa hiç daha tatmadığınız bir başlangıç olacak bu. Eğer evlilik, hani ilk defa birisiyle evlenmek üzere tanışacaksanız ilk defa hani birisiyle tanışacaksınızdır bu sıralar. Ya da evlenecekseniz ilk defa bir evliliği tadacaksanız onun heyecanını yaşıyor olabilirsiniz. Yani burada hiç daha önce yaşamadığınız duyguları yaşayacağınız, tatmadığınız duyguları tadacağınız gözüküyor. Biraz acemisiniz, biraz heyecanlısınız ama her şeyin çok güzel gidecek gibi gözüküyor. Bazılarınız için, için ise hani e, ev, yuva, aile dedik ama değnek dörtlüsü için bazılarınız için de bir iş olabilir, bir kariyer olabilir. Hani dört duvar içerisinde bulunduğunuz bir mekan olabilir, çalıştığınız alan olabilir. Burada e, sıfırdan bir şeylere başlıyor olabilirsiniz. Yeni bir işe başlıyor olabilirsiniz veya yeni bir bölüme geçmiş olabilirsiniz. Buranın heyecanı ve acemi, hani acemice olan bir heyecanını yaşıyor, tadıyor olabilirsiniz ya da olabileceksinizdir. Sevgili koçlar, evet buradan bir kısmet geliyor. Bakın kısmetiniz çok açık. Güzel bir haberleşme de olabilir bu. Size birisinin bir teklifi, bir haberleşmek isteği ama ne olursa olsun ucunda, sonucunda bir kısmetiniz var. Güzel, kısmetli bir ilişki veya iş e, baya baya bir heyecanınızı artıracak gibi gözüküyor. Şimdi burada kılıç onlusu. Kılıç onlusu ise sizin alta çeken konuların artık bittiği gözüküyor. Bu gelen kısmetle birlikte de tabii ki artık bir yükseliş zamanı. İş konusunda bir yükseliş yaşayabilirsiniz. Kariyer atlayabilirsiniz. Böyle zirvelere doğru çıktığınız büyük bir sıçrama yaşayacaksınız. İlişkilerde de artık bir üst seviyeye geçebilirsiniz. Hani iki arkadaş olabilirsiniz ama artık bir isim koyabilirsiniz. Arkadaş değil artık bir sevgililik veya ileri dönük, yani evliliğe doğru gidiş bir söz olabilir. Hani birbirinize bir söz verebilirsiniz artık.
E, veya da e, hani yine birliktesinizdir, evlilik teklifi alabilirsiniz. Hani burada yani acıdığınız, canınızın yandığı ve sizi alta çeken konu veya da artık birilerinin sözlerine, laflarına, dedikodularına dayanamadığınız, bir şeylerin altında ezildiğiniz o konular her neyse, burada dibin de dibini görmüşsünüz zaten. Hani o acıların bittiği ve büyük bir sıçramayla bir anda doğrulduğunuz gözüküyor. Hangi konularda, iş konusunda acı çekiyorsanız, ilişkiler konusunda acı çekiyorsanız, bir şeylerin yoluna girmesini istiyorum diye bayağı bir mücadele verdiyseniz iş konusunda da işte ilahi adalet burada yardım ediyor sevgili izleyicilerim. Bu büyük sıçramanıza ilahi adaletin size destek sağladığını, artık haksızlığa göz yumamayacağını söyleyebilirim. Burada hem ilahi adalet hem de belki bir adaletle ilgili konularınız gündemde olabilir. Mahkemeyle ilgili gündemlerinizin böyle olumlu sonuçlar alacağını ve buradan artık e, tamamıyla kurtulacağınızı söyleyebilirim. Yani bu acıdığınız, canınızın acıdığı ve e, kendinize belki de kendinize de acıyor olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Yani burada iki defa e, iki defa aynı şeyi söyledim. Yani demek ki bir şeylere de acıyorsunuz. Ya kendinize ya birisine acımaktan da bu hale düşmüş olabilirsiniz. Hani bazen söylediğimiz şeyler büyüdür deriz ya. Burada söylediğimiz şeyler başımıza gelir. Belki birisine acımışızdır. Onun ne halde olduğunu görmek için evrende, sistemde bize aynısını yaşatıyor da olabilir. Bir anda neye uğradığımızı da şaşırabiliriz. Yani bu yüzden hani kimseye de e, acımamak değil de yani eleştirmeden doğru kelimeleri kullanmak gerekiyor. Burada işte ilahi adalette hani al bir de sen bak da demiş olabilir. Nasıl oldu bu iş anlamadım diyebilirsiniz. İşte bir şeyler başınıza gelmiş gibi olabilir ama bundan kurtuluyorsunuz. Artık ilahi sistem e, sizin bu çektiğiniz acılara bir son vereceği gözüküyor. Ama dediğim gibi mahkemeyle ilgili de artık büyük bir sıçrama, ayağa kalkma, doğrulma zamanı gelmiş. Artık hayatınızın bir dengeye geleceği de gözüküyor. Ve dünya kartıyla bakın artık tamamıyla bu konular, geçmiş konuları bir köşeye bıraktığınız gözüküyor. Ve artık tamamlandı gözüküyor. Yani her şeyi tamamlıyorsunuz. Ne konusuysa sizin için. Kiminiz iş için konularınızı tamamlayabilirsiniz. Kiminiz eğitim için, kiminiz ilişkilerde bir şey tamamlarsınız. Artık yeni bir dünya hayatına başlayacaksınız gözüküyor ama böyle çok güzel bir başlangıç. Hani böyle olumsuz bir başlangıç değil. Olumsuzlukları geride bırakıyorsunuz. Olumlu hikayeler artık sizi bekliyor diyebilirim. Burada çok güzel bir gelir kapısı var. Çok güzel bir ekmek kapısı var. Belki e, unla ilgili yapacağınız bir iş olabilir.
Hani nasıl desem burada bir pastane açmak mesela veya bir e, fırın açmak. Yani unla ilgili böyle bir e, gelir kapısı da açabilirsiniz bazılarınız. Hani bazen evden izleyenleriniz varsa, hani ev hanımları, belki yaptığınız bir unla ilgili pastaları satışa çıkartabilirsiniz. Çok yetenekli olan ve hobisi olan kişiler. Burada mantı yapabilirsiniz. Unla ilgili hani bir şeyler yapıp satılıyor ya. E, bazen evlerden almayı seviyoruz, hoşumuza gidiyor. İşte o şekilde de bazılarınız işe başlayabilirsiniz. E, ya da çok güzel bir e, kendi işinizi kurup kendi işinizi de büyütebilirsiniz. Eğer işiniz varsa da tabii ki işinizi büyütebilirsiniz. Yani burada bir gelişme, büyüme, bir değişikliğe doğru gittiğiniz gözüküyor. E, ve en sonda yine dediğim gibi de dünya evine de girme ihtimali çok yüksek. Bazılarınız dünya evine gireceksiniz, evleneceksiniz de sevgili izleyicilerim. Şimdi bunlar, bu gelişmeler birden olacağını söyleyebilirim büyücü kartıyla. Bir anda aniden sürpriz gelişmelere hazır olun. Bu sıralar zaten bizim hayatlarımızda bir ay burcu koç olarak da kendi burcumu da izlemiş oluyorum. Bir anda böyle sürpriz gelişmelerin olacağını da söyleyebilirim. Ee, yani burada etkisinin altında kalacağımız ve etkisinden kurtulamayacağımız, kolay kolay çıkamayacağımız güzel, harika gelişmeler olacak. Burada dileyin ne dilerseniz sevgili izleyicilerim, istediğimiz neyse o bizim hayatımıza tezahür edecek gözüküyor. O zaman ne yapıyoruz? Dileklerimize çok dikkat ediyoruz. Ne dilediğimize, ne istediğimize. Çünkü ağzımızdan çıkan her söz büyülü olacak. Ve bu da hayatımıza tezahür edecek, yaşantımıza bizi çok etkileyecek, yaşantımıza girecek ve bizi çok etkileyecek. Yani burada istediğimiz bir ilişki varsa çekinmeyin, dileyin. Ya da böyle bir e, hiç kimse yoktur ama hayatımda şu boyda, şu kiloda, şu tende, şu renk saçları, şu renk gözleri olsun. Yani e, bu şekilde bir birlikte olacağım ya da evleneceğim birisini istiyorum diyebilirsiniz. Yani sanki böyle evrene sipariş veriyor gibi dileyin sevgili izleyicilerim. Ağzınızdan ne çıkarsa çünkü gerçekleşecek. Veya çocuklarınız için veya torunlarınız için veya kendi eğitiminiz için. Hani burada belki bir iş kurmak istiyorsunuzdur. İşten artık sıkılmışsınızdır çalışmaktan. Kendi işinizi kurmak istiyorsunuzdur. Dileyin olsun sevgili izleyicilerim. Zaten burada dilediğiniz zaman o ortamı, o, o şeyleri neyse hani orayı oluşturacaksınız gibi gözüküyor. Ve telepati yeteneğiniz de çok güçlü. Herkesin böyle düşüncelerini, hani herkesin değil de çok sevdiğiniz insanların belki de uzakta dahi olsa neler düşündüğünü hissedebilecek enerjilerdesiniz. Ve gökyüzünden, evrenden yağan bilgileri kapış kapış kapacaksınız gibi de gözüküyor. İhtiyacınız olan bilgiler size geliyor, hiç merak etmeyin. Ve bu bilgilerle birlikte zehir gibi çalışan zihniniz bir anda hayatınızda olmasını istediğiniz ne varsa bir anda oluşmasını da sağlayacak. Yani burada istediğiniz bir şeyi gerçekten de bir anda olduğunu görmeniz çok mümkün sevgili koçlar. Yani burada şok olacaksınız neredeyse sevgili izleyicilerim. Hayretlikle, yani olmasına ihtimal vermediğiniz bir şey olacak. Burada bakın bir de yıldız kartının gelmesi, dileğinizin gerçekleşmesi. Burada bir şeylerin artık hayatın, e, dileğinizin gerçekleşmesi, gerçekmesi, gerçekleşmesiyle heyecandan söyleyemedim. Bir şeyleri dengeye alacak. Artık ruhunuzun dengeye geldiği, yaşantılarınızın dengeye geldiği, hayatınızı bir dengeye koyduğunuz gözüküyor. Böyle yaşantılarınızda, günlük hayatınızda bile bir sıkıntılar varsa bir anda güzel bir gelişmeyle, bir anda bir destekle belki de hani şu kişi yanıma gelse de şunları yapsak, bitse, şöyle bir şeyler yapsak dediğiniz bir şey olabilir. Ya da biri, gel-, biri gelse de benim işimi bilen bir kişi, birlikte bir ortaklaşa bir şeyler yapsak, şu işi, şu projeyi yapsak, bitirsek deseniz, dileseniz hemen o anın nasıl gerçekleştiğini görüp hayatınızdaki o kafanızdaki bütün sorunların gittiğini ve hayatınızın dengeye geldiğini göreceğiniz enerjilerdesiniz. Yani burada bakın iki tane dileğinizin gerçekleşmesi var. Yani burada kaçınılmaz bir gerçek var. Kaçınılmaz bir, e, yani bu isteğinizin kaçınılmaz olduğunu söyleyebilirim. Dileyin. Yani evren sizi bekliyor. Dileyin sevgili izleyicilerim. Ne dilerseniz dileyin. Evet, bazı korkularınız var. Korktuğum başıma gelir mi diyorsunuz ama sakın sakın öyle e, kodlandırmayın. Çünkü biliyorsunuz kelimeler büyülüdür. Şimdi burada bir şeylerden endişelendiğiniz, korktuğunuz, gelecekten belki korktuğunuz, çünkü önümü göremiyorum, önümde neler var diye, karşım, kimlerle karşılaşırım, nelerle karşılaşırım diye biraz endişelendiğiniz gözüküyor. Ama sakın böyle e, korkuları üzerinize çekmeyin sevgili izleyicilerim. Bu biraz bilinçaltından kaynaklı. Daha önce yaşadığınız yaşantılar sizi biraz olumsuz etkilemiş. Bu da biraz düşüncelerinizde alta çekme konusunun var gibi ama burayı halledebilirsiniz. İlk önce o bilinçaltınızda neden korktuğunuzu, neden endişelendiğinizi ve bu yolda giderken karşılaşırsanız neler olduğunu bir bir belki kendinize anlatırsanız bu korkularınızdan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Koç burçları aslında korkusuzdur, cesaretlidir. Bir anda böyle atılım yapar ama e, burada demek ki daha önce bir hayal kırıklığı yaşadığınız için sizi biraz e, böyle umutsuz ve biraz böyle e, içe kapanır bir duruma ve cesaretinizin kırılmasına sebep oluyor gibi gözüküyor. Ama burada birisiyle bir konuşmak size çok iyi gelecek. Burada e, elle tutulur, gözle görülür sağlam bir konuşma gerçekleşecek. Bu sağlam bir konuşma hayatınızda bir şeylerin oturmasını, bir şeylerin yerleşmesini ve burada muradınıza da ereceğiniz güzel bir yaşantı geçireceksiniz gibi gözüküyor. Şimdi e, artık daima ileri bakacağınız ve yollarınızın açıldığı, güzel fırsatların yakalandığı, hatta size güzel bir haber de gelecek ama e, bu haberle birlikte zaten bir şeyleri başarmanın e, nasıl desem, hani bir şeyleri başarıp hayatınızda olmasının mutluluğunu yaşayacaksınız. Hani başarıyorsunuz ama mutlu da oluyorsunuz. Sevdiğiniz bir şeyi başarmanın mutluluğunu yaşayacağınız bir aya girdiğinizi söyleyebilirim. Şimdi burada bu gelen haberi Terazi burcu, Kova burcu, Boğa burcu, bu burçlardan birisi sanki getirebilir gibi gözüküyor. Bu burçlardan birisi ve orta yaşlarda biri sevgili izleyicilerim. Şimdi bilinçaltınıza bakmadan önce sağlığınıza değinecek olursak, sağlığınızda da e, burada soğuk algınlığına karşı biraz dikkat edebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Biraz gribal enfeksiyonlara kapılabilirsiniz. Sosyal mesafeye dikkat edebilirsiniz. E, burada hava yoluyla bulaşacak akciğerler, nefes alma, e, böyle sanki boğazla ilgili, kulak burun boğazla ilgili sorunlarınız biraz gündeme gelebilir bu ay. Biraz da böyle rüyalarınıza çok dikkat edin. Korkulu rüyalar görebilirsiniz veya da korktuğunuz bir şeyin rüyasını görüp oradan nasıl çıkacağınızı görebilirsiniz. Burada güzel bir haberci rüyada geleceğini söyleyebilirim. Eğer ki bir yerde tıkanıp kaldıysanız, bir yerde sıkışıp kaldığınızı düşünüyorsanız, bu e, Eylül ayında mutlaka sevgili izleyicilerim rüyalarınızı bir köşeye not alın. Size harika bir çıkış yolu, harika bir yol, yön gösterecek e, bu rüyalar size güzel bir çıkış kapısı gösterecek. Şimdi bilinçaltınıza bakabilirim. Bilinçaltınızda neyi planlıyorsunuz? Sabır. Bir konu ile ilgili bir sabır çalıştırdığınız gözüküyor. Sadakat, tasa, mutluluk. Evet sevgili koçlar, burada yani o kadar sabretmişsiniz ki ve sabrınıza da sadakatle beklemişsiniz. Yani e, hani bir beklemek vardır, bir beklemek vardır. Sabırla beklemişsiniz burada, hem sadık bir şekilde o hikayeyi beklemişsiniz. Sadece hiçbir şeyi görmeksizin. Ee, hani bir kişiyi seversiniz, istersiniz. Sabırla, sadakatle o kişiyi beklemişsiniz. Ya da bir işe, belki bir projeye, o eğitimlerini alarak sabırla o günün geleceğini öğrenmeyi belki de öyle çok beklemişsiniz ki bir yandan da endişelendiğiniz gözüküyor. Hani bu endişelendiğiniz şey de e, hani daha kötü bir şey olur mu acaba? Ya da kaybetme korkusu ya da başka bir şey. Yani burada bir üzüntü yaşıyorsunuz bir anda. Beklediğim şeye değecek mi? O kadar sabırla beklemişim, emek vermişim.
Ve gözüm o hikayeden başkasını görmemiş. İş, ilişki veya da eğitim, her neyse burada beklediğiniz, hani beklediğime değecek mi acaba? Çok bekledim, sabırla bekledim ama diye sonunda ben mutlu olmak istiyorum. Umarım hayal kırıklığına uğramam, hayal kırıklığı yaşamam dediğiniz bir şeyi bekliyorsunuz sevgili izleyicilerim. Belki artık sabrın sonu selamettir denilir ya, belki sadakatle beklediğiniz o sonunun mutlu olduğunu beklediğiniz hangi hikaye ise belki de e, bu Eylül ayında karşılaşabilirsiniz. Bu sabrınızın mükafatı gelebilir gibi gözüküyor. Çünkü sonunda mutluluk var. Sanki mutlu bir gelişme olacak bu beklediğiniz konuyla ilgili. Kiminiz yatırım bekleyebilirsiniz. Hani paralarımı kaybeder miyim diye endişeleniyor olabilirsiniz. Kiminiz eğitim alıyorsunuzdur. Acaba sonunda işe başlayabilecek miyim? Kiminiz beklediğiniz bir ilişki. Acaba sonunda mutlu olacak mıyız? İşte böyle böyle düşüne düşüne sevgili izleyicilerim, e, üzüldüğünüz ama o üzüldüğünüz konu sizi mutluluğa götürecek. Şimdi duygularınız neler olabilir derken yine sabır, sabrın altına sabretmek geldi. Bakar mısınız? Çifte sabır. Yani o kadar çok yine mutluluk ve mutluluk. Bakar mısınız? Aynı kartlar geliyor ve daha sonra siz diyorsunuz ki hep aynı şeyi söylüyorsunuz ama kartların enerjisi o kadar birbiriyle uyumlu ki bu uyum sayesinde de e, hani hepsi aynı çıkıyor ve defalarca sanki tekrarlamışım hissiyatı veriliyor. Ve yine ay kartı. Ay kartının üzerine ay kartı geldi. Bakar mısınız? Ay ve ay. Şurada gözüküyor mu? Ay yazdığı. Bakın ay kartı ve ay. Hayat ağacı. Şimdi e, sevgili koçlar, burada gerçekten de mutlu olmak için sabrettiğiniz gözüküyor. Korkularınıza rağmen bakın tasa, endişe, korku, burada korku, yani bilinçaltınızdan kaynaklanan korkular. Burada artık onunla yüzleşeceksiniz. Burada mutluluk çıkmıştı. Burada hayat ağacı çıktı. Yani artık hani sabırla beklediğiniz her ne ise hepimizin için farklı farklıdır. Biraz önce saydım, şimdi saymayacağım. Video fazla uzamasın. İşte burada sevgili izleyicilerim, burada sabrettiğiniz, mutlu olmak için sabrettiğiniz, korkularınıza rağmen sabrettiğiniz her neyse kökleniyorsunuz. Artık daha da sağlamlaşıyor. Artık mutluluk bizleri bekliyor sevgili koçlar. Hiç merak etmeyin, boşuna endişeleniyoruz, boşuna korkuyoruz. Daha önce artık bizim bilinçaltımızda neler kaldıysa, nasıl bir etki oluşturduysa daha önceki yaşadıklarımız, şimdi de aynı şeyi yaşar mıyız acaba diye endişeleniyoruz ama o olmayacak. Yani korktuğumuz başımıza gelmeyecek. Hiç merak etmeyin sevgili izleyicilerim. Sonunda mutluluk ve hayat ağacı, mutlu bir köklenme var. Hiç merak etmeyin. Ve hepsinin aynı sıralamasına gelmesine bakar mısınız? Sabır, korku, mutluluğun yanına mutluluk ve hayat ağacı. Yani burada sabırla beklediğiniz, sadakatle beklediğiniz, bir daha tekrarlamamış ama burada yani en son köklendiğiniz gözüküyor. Her neyi bekliyorsanız.
Gerçekten de sabrın sonu selamet oluyor sevgili izleyicilerim. Hadi gözünüz aydın, alta yorumları bekliyorum. Böyle sabrettiğiniz hangi konularınız, gündemleriniz var ise ve oradan güzel bir mutlulukla çıkacağınızı e, söyledim ama eğer ki hemen yaşar yaşamaz yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Burada gerçekten de güzel bir mutluluk sizi bekliyor. Evet, şimdi iş, meslek, kariyer kartlarımızdaki gündemlerimize bakmak istiyorum. Su beşlisi, ateş uşağı ve keşiş geldi. Şimdi burada diyor ki sevgili izleyicilerim, bir iş konusunda bir e, hani hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Burada istediğiniz gibi olmamış, umduğunuz gibi olmamış ve sonucunu alamamışsınız burada daha önce yaşadığınız bir şeylerden. Ama şimdi e, burada güzel bir sıçrama yaşayacaksınız. Burada bu durumdaki her neyse olumlu yönleri görüp buradan e, hani geçmişteki hataları da ekleyerek ve şimdiki yaptığınız her neyse bir şeyin içinde sıkışıp kalmış olabilirsiniz veya da hani beklediğiniz gibi olmayabilir. Ama burada geçmişteki tecrübelerinizle birlikte yapabileceğinizin olumlu yönlerini görüp oradan güzel bir sıçramayla çıkacağınız gözüküyor. Hani burada unutamıyorsunuz aslında, geçmişe takılı kalmışsınız. Geçmişte şöyle hatalar yapmıştım, böyle hatalar yapmıştım diye. Ama hiç merak etmeyin, çok güzel bir haber geliyor. O umudunuzu da alıp heyecanlı bir başlangıca doğru gideceğimiz gözüküyor. Şimdi burada bir anda birisinin bize bir haber vermesi, bir teklif gelmesi, birisiyle haberleşmek burada bizi o kadar heyecanlandıracak ki. Yani burada diyor ki zaten heyecanlansan da sakin ol, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan diyor. Burada önemli olan hani çok heyecanlanmak, heyecanlanmaktan belki bir anda kendimizi e, hani böyle bir kafamız karışır ya heyecandan. İşte o heyecanla sakin ol diyor. Çok heyecanlı bir girişim olacak. Çok heyecanlı bir haber gelecek. Aniden bir manevrayla umutlarımızı alıp tekrar o işe doğru sürüklediğimiz görecek. Hani kendimizi oraya sürüklüyoruz adeta. Koşar adımlarla oraya gideceğiz. Ve burada mutlaka diyor bakın kendi orijinal fikirlerinizi kullanın. Kendi yaratıcı gücünüzü kullanın. O kadar siz e, mükemmel bir insansınız ki yani başkalarının yaptıklarını değil de hani herkes eleştirebilir, herkesi. Beni de eleştiriyorlar, sorun değil. Yani herkesin anlatım farklı, fa, e, anlatım tarzı farklıdır. Herkesin sayfa düzeni farklıdır. Herkesin kartları düzenleme e, şekli farklıdır. O yüzden farklılıklar olmasa zaten insanlar hep aynı olsa sıkılırdık. İşte bu yüzden e, hani bir kalıba sığamayız. İşte burada kendin gibi ol diyor. Kimseyi kulağına takma, kimseyi kafana takma, kimseye aldırış etme.
Kendi orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan demiş. Ve burada hem ruhunuzun hem de kendi isteklerinizin keşfine varacaksınız. Bakın keşiş kartıyla ne istediğinizin farkına varacaksınız. Yolunuzu, yönünüzü siz belirleyeceksiniz. Bir başkasının söylemiyle değil sevgili izleyicilerim. Bizim ruhumuz nereye yönelmek istiyor? Biz kendimiz ne yapmak istiyoruz? İşte budur. Bu keşf, kendimizi keşfedersek kimseye de bir laf söylemeye hakkımız olmaz. Herkes kendi işinin uzmanlaşın, hani uz, kendi işinde uzmanlaşırsa ya da kendi yeteneği üzerine yoğunlaşır da orada daha da kendini üst kalite seviyeye getirirse daha da başarılı olacağını söyleyebilirim. Bırakın size söz, laf söyleyenleri, size bir şeyler söyleyenleri kendiniz gibi olmanızı çok öneri, hani çok çok önermişler. Yani herkes kendi bildiğini yapsın. Siz kendi bildiğiniz yoldan şaşmayın diyor kartlarımız ki zaten siz de kendi içinize keşfederek acaba gerçekten bu doğru mudur değil midir ya da benim ruhum bu yönü istiyor mu istemiyor mu diye biraz oturup dinleneceksiniz ve kendiniz hakkında biraz bilgi harmanlığı yapacaksınız gibi gözüküyor. Evet, işleriniz güçleriniz rast gelsin diyorum. Çok güzel o teklifleri değerlendirmek nasip olur inşallah diyorum. Ve her şey ne, ne hani neyle ilgiliyse izlediğiniz beni kolaylıkla, güzellikle, mutlulukla, neşeyle olmasını diliyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kal. Allah'a emanet olun.